Başladık.
Tamam, başladık.
Ben biraz bekliyorum izleyicilerimiz toparlansın diye. Evet sevgili Vitrin Haber takipçileri, bugün çok özel bir konuğumuz var. Aslında biz kendisine konuk olduk ama Vitrin Haber'e de kendisini konuk ediyoruz bugün. Büyük Birlik Partisi MKYK üyesi ve Teşkilat Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda bizim için en önemlisi Sinop İl Başkanı Tahir Şahin ile birlikteyiz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Serhat Bey. Sizler de hoş geldiniz.
Evet, tabii anons ederken şunu da söyleyeyim. Bizim tanıdığımız kadarıyla yani nezaketinizle özellikle Sinop siyasetine çok şey kattınız. Biz öyle görüyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Sinop'ta olmak ayrı bir şey tabii. Sinop'un bütün her alanında incelik, nezaket çok önemli.
Evet.
Hemşehrilerimizde de bu fazlasıyla var. Öncelikle ben ekranları başında bizleri izleyen değerli hemşehrilerime, dava arkadaşlarıma, teşkilat mensuplarıma ayrı ayrı en kalbi duygularımı selamlıyorum. Sizler de partimize hoş geldiniz.
Evet.
Umarım iyi bir yayın olur.
İnşallah. Tabii yaklaşık bir sene gibi oldu değil mi başkanım? Yani teşkilatları kurmaya başlayalı, il başkanlığını oluşturalı.
Hı hı.
Tam tarihi hatırlayamıyorum ama
Şöyle, biz Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Bey'in tensipleriyle geçtiğimiz yıl Mayıs ayının sonu itibariyle Büyük Birlik Partisi Sinop İl Başkanlığı'nı kurduk. Hızlıca ilin akabinde ilçelerimizi, çalışmalarımızı süratle başlattık. İlçelerimizi kurduk, kongrelerimizi yapıyoruz. Bir iki tane ilçemiz kaldı. Onun dışında 18 Ekim 2020 tarihinde Büyük Birlik Partimizin 11. Olağan Büyük Kongresi'nden sonra Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici'nin tensipleriyle Sinop İl Başkanlığı görevinden Büyük Birlik Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliğine seçildim. Hızlıca hem Sinop hem Ankara hem Türkiye genelinde Sinop'umuz ve Türk siyaseti adına yapabileceğimiz ne varsa hızlıca çalışmalar yapıyoruz Serhat Bey.
şu anda ne aşamada bütün ilçeler oluştu mu başkanım?
Bizim Sinop merkez ilçe dahil 9 ilçemiz var biliyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili 2 ilçemizin ataması kaldı.
Geri kalan 7 ilçemizi kurduk. O iki ilçemizle ilgili de malumunuz Büyük Birlik Partisi olunca biraz tabii ki diğer siyasi partilerimiz de buna dikkat ediyorlar ama biz biraz daha sık dokuyup inceliyoruz. Rahmetli Muhsin Başkan'ın emaneti olunca partimiz biraz daha o vasfa, o niteliklere uygun dava arkadaşlarım, onlarla yolumuzda ilerlemek istiyoruz.
Evet.
Öyle olunca iki ilçemiz kaldı. Onlar da Allah kısmet ederse, tabii malum ülkenin genel bir pandemi problemi var. Bu problem de tüm diğer partileri etkilediği gibi bizleri de etkiledi. Dolayısıyla biraz daha yavaş gidiyor ama hamdolsun 7 ilçemiz hazır.
Hangi ilçelerimiz kaldı başkanım?
Bizim şu anda Dikmen ve Durağan ilçemiz kaldı. Diğer ilçelerimizi kurduk. Onlarda da görüşmelerimiz devam ediyor. Muhtemelen eğer araya Ramazan ve bu pandemideki malum problemler girmeseydi onları da tamamlıyorduk. İnşallah bayram sonrasında hızlıca onları da halledeceğiz.
Ya tabii genel merkezdeki hani üst düzey görevleriniz nedeniyle de sizi dışarıda çok takip ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Birçok kanalda da canlı yayına çıkıyorsunuz. Onu da gördük, izliyoruz.
Hı hı.
Ve Sinop'un da güzel tanıtımını yapıyorsunuz aslında. Mesela orada söylediğiniz bir söz çok hoşuma gitmişti. İşte dünyada Türk olmak gibidir, Türkiye'de Sinoplu olmak.
Evet, evet.
Gerçekten güzel bir slogan. Bunu siz mi geliştirdiniz yoksa?
Biz, evet, bu benim dünyada yapmış olduğum ticaret hasebiyle dünyanın çeşitli ülkelerine gidiyoruz, Uzak Doğu'ya, Avrupa'ya. Oradaki böyle Türk olmak biliyorsunuz ayrı bir özellik, ayrı bir nitelik.
Evet.
Yani Yaradan'ın her kuluna nasip etmeyeceği bir şey. Türk olmaktan her zaman gurur duyuyorum. Türkiye'de de Sinop olmanın vermiş olduğu, bunu Ankara'da, işte İzmir'de, İstanbul'da, Güneydoğu'da, her yerde sorduklarında hamdolsun Sinopluyuz diyoruz.
Evet.
Gurur duyuyoruz.
Şimdi benim çok hoşuma giden bir slogan vardı. İşte Türkiye'de Karadeniz'de üç liman vardır.
Evet.
Temmuz, Ağustos ve Sinop. Şimdi bir yenisini daha eklemiş oldunuz ona.
Sinop,
Dünyada Türk olmak gibidir, Türkiye'de Sinoplu olmak.
Türk olmak gibidir. Türkiye'de Sinoplu olmak.
Gerçekten çok güzel.
Evet. Evet.
Tabii burada anmadan geçemeyeceğim merhum Genel Başkan Sayın Muhsin Yazıcıoğlu.
Hı hı.
Genel Başkanı davası devam ediyor hala. Onunla alakalı son gelişmeler nelerdir? Hem rahmetle analım hem yıl dönümü vesilesiyle de Şu anki gelinen süreç hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Şöyle. Hı hı. Hı hı. Biz Serhat Bey bu vesileyle başta şehit liderim Cennet Mekan Muhsin Başkanım başta olmak üzere malumunuz son günlerimizde işte Konya'da bir pilot yüzbaşımız, Zeytin Dalı Harekatımızda iki tane gene şehidimiz. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz. Kederli milletimize sabırlar diliyoruz, ailelerine sabırlar diliyoruz. Muhsin Başkanımızın davası ikinci ağır ceza, Kahramanmaraş ikinci ağır cezada görülüyor Serhat Bey. Yaklaşık bu konuyla işte basın mensubu olmanız hasebiyle zaten takip ediyorsunuzdur. 2014 ve 2016 yılında iki sefer takipsizlik kararı çıkmasına rağmen Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici başta olmak üzere hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan yardımcılarımız, hukukçularımız, partimize gönül vermiş hukukçularımızın da girişimleriyle bunları biz tekrar gündeme getirdik ve şu an Kahramanmaraş 2. Ağır Ceza'da dava görülüyor. Bunların yaklaşık 20 tane sanık, bunun 6 tanesi tutuklu cezaevinde, geri kalanları dışarıdan yargılanma suretiyle devam ediyor. Son bir tane sanık vefat ettikten sonra sanık sayısı 19'a düştü. Şu an Muhsin Başkanımızın tabii bunu katıldığımız programlarda, çalışmalarımızda da bahsediyoruz Serhat Bey. Biz burada dava sürecinde yargılanan 19 tane kişinin hepsinin 19'ar yıl, 50'şer yıl alsa dahi ne Büyük Birlik Partisi teşkilatı olarak bizlerin ne de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan tüm vatandaşlarımızın içi de soğumayacak. Neden? Muhsin Başkanımız bizim sadece bunu paylaşıyoruz. Paylaşmaktan da son derece gurur duyuyoruz. Sadece genel başkanımız değildi. O bizim abimizdi, yol arkadaşımızdı, liderimizdi. Erdemli bir insanda olması gereken, az önce sizin de bahsettiğiniz gibi biz de bireysel olarak ben de teşkilatımızın bütün mensupları da cennet mekan Muhsin Başkanımızın ayak izlerine basarak onun yolundan devam ediyoruz. Biz doğru bildiklerimizi söylüyoruz. Az önce ifade ettiğiniz üzere o nezaket, o adamlık, o siyasi duruş, o omurga şehit liderimde fazlasıyla olan bir ayrı bir şey vardı. Biz anlatmakla Muhsin Başkanımızı bitiremeyiz.
Sürecin en sancılı olduğu dönemlerde ülkücülük adına, milliyetçilik adına Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilgili yapmış olduğu birçok şey var, ödediği birçok bedel var ki bunu sizler de biliyorsunuz, bütün vatandaşlarımız da, hemşehrilerimiz de biliyordur. O süreçte 7,5 yıl cezaevinde kalıyor. Bunun 5,5 yılı tek kişilik hücrede. Sonra bir gün diyorlar ki hiçbir suçunuz yok, pardon buyurun diyorlar ve şehit liderimiz o gün cezaevi sürecini sonlandırıyor. Ama aslında oradaki geçirdiği süreçte edindiği tecrübeyi sağcısı solcusu demeden, hiç kimseyi ötekileştirmeden bir ömür hayatını Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne adıyor. Millet için. Biz Büyük Birlik Partisi olarak milliyetçi, muhafazakar, demokrat kitle olarak kendisinden aldığımız düsturla bunu da tabii bölgelerimizde, ben Sinoplu olarak Sinop'ta, diğer arkadaşlarımız kendi illerinde aynı çizgide devam etmeye çalışıyoruz Serhat Bey.
Evet. Genel Başkan'ın çizgisi gerçekten hani baştan söylemiştik ya, Sinop'a nezaketi, siyasetteki nezaketten bahsetmiştik. Türkiye'de siyasete de hem kalite hem nezaket getirdi merhum Yazıcıoğlu. Efendim, Sinop'la ilgili konuşalım isterseniz sohbetimizin devamında.
Biz Sinop olunca böyle acaba saatlere, günlere, haftalara sığdırabilir miyiz?
Evet. <laughs> Sığar mı değil mi? Evet.
Mümkün değil. Sinop'umuz malum az önce de bahsettiğimiz gibi. Yani Türkiye'de ben Sinoplu olmaktan bulunduğum her mecrada gurur duyarak göğsümü gere gere ifade ediyorum. Tabii bunu ifade etmek yeter mi? Yetmez. Sinop'la ilgili yapılabilecek ne varsa siyasi olarak, insani olarak, bireysel olarak, Tahir Şahin olarak ne gerekiyorsa yapmak için buradayız. Bununla ilgili de süreç neyi gerektirirse hızlıca yapacağız inşallah. Biz Türkiye genelinde HDP, PKK dışındaki her siyasi partiyi nasıl ötekileştirmeden siyaset ülkenin söz konusu meselelerde devletin bekası, milletin refahı söz konusuysa bununla ilgili kimseyi ötekileştirmiyorsak Sinop'ta da aynı şekilde söz konusu Sinop'sa ve ilimizde yapılacak bir katma değer anlamında ne varsa sonuna kadar hiç kimseyi ötekileştirmeden, ki ötekileştirmek haddimiz değil zaten.
Evet.
Biz doğru bildiklerimizi yapıyoruz. Bugün Cumhur İttifakı bileşenlerindeniz. Bazen soruyorlar ya başkanım neden Cumhur İttifakı, neden? Biz ülkenin seçilmiş meşru hükümetinin ve ülkenin seçilmiş meşru cumhurbaşkanının arkasındayız. Karşı tarafta Millet İttifakı'dır, o partidir, bu partidir böyle bir Düşüncemiz ya da insanların ötekileştirmemiz, buraya geldiğimizde biz ilk Büyük Birlik Partisi Sinop İl Başkanlarını kurduğumuz süreçte de bütün siyasi il başkanlarımızla gerek bireysel olarak gerek fikir anlamında yapılabilecek ne varsa bir araya gelmeye çalışıyoruz. Kendi doğrularımızı, doğru bildiklerimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Sinop çok özel bir yer. Evet, Karadeniz hattında belki işte benim kendi arkadaşlarım, vatandaşlarımla da, dostlarımla da bunu istişare ederken ya başkanım biraz içeride kalıyor. Hani direkt Samsun'dan işte nasıl giriyorlar Artvin'e kadar, Rize'ye kadar. İçeride kalınca gitmek nasip olmadı. Ben belki Konyalı hemşerilerimiz kızacaklar bize ama diyor ya gez dünyayı gör Konya'yı değil. Gez dünyayı gör Sinop'u. Neyini gör? Çok güzel hamsilosumuz var, dünyanın ikinci, üçüncü fiyordu. İşte İnceburun'un olması hasebiyle çevredeki güzellikler, hakeza hemşerilerimiz biliyor, mantımız çok ayrı. Hani Kayserilerden çok daha güzel. Buradaki bu lezzeti, bu doğanın güzelliklerini siyasete de katalım. Siyasi olarak da biz işte ilimizde yapılabilecek bir şey varsa, Ankara'da bürokrasi anlamında tıkanan bir nokta varsa bizler hele ki ben Tahir Şahin olarak bugün genel merkezde olmam hasebiyle daha hızlı çözüm üretebilir miyiz acaba? Onu yapalım. İnsanlarımızın takdiridir. İşte Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verebilirler, İYİ Parti'ye oy verebilirler, AK Parti'ye oy verebilirler, MHP'ye oy verebilirler. Sonuçta ben bireysel olarak da teşkilat olarak da biz bunun sonunda eşitleri çektiğimizde herkese Sinoplu gözüyle bakıyoruz. Sinoplu kazandığı sürece, Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı kazandığı sürece sonuna kadar yapılabilecek ne varsa bunu yapıyoruz. Bununla ilgili bir örnek Serhat Bey, sizlerin de takip ettiği üzere bu anayasamızla ilgili değişiklik sürecinde işte Millet İttifakı da bundan müzdarip, bizler de müzdaribiz. O zaman gelin bir arada ilk dört madde hariç, yani tartışamayacağımız ilk dört madde hariç diğer bütün maddelerle ilgili bir araya gelelim. Bu darbe anayasasından kurtulalım diyoruz. Bununla ilgili Büyük Birlik Partisi Cumhur İttifakı bileşeni olarak İYİ Parti ile de bir araya geldiler. Biz Cumhuriyet Halk Partisi ile de bir araya geldik. Dolayısıyla nasıl orada ülkenin bekası için uğraşıyorsak burada da her partiyle göğsümüzü gere gere siyasi faaliyet yürütmek için, Sinop'un kazancı için, katma değeri için bir araya gelmekten asla imtina etmeyiz.
Peki tabii dışarıda uzun yıllar yaşadınız benim bildiğim.
Hı hı. Hı hı.
Dış pencereden Sinop'a bakarsak belki içindeyken insanlar hissedemiyor olabilir.
Hı
Sinop'un eksikliklerini bir de sizin pencerenizden baksak Sayın Başkanım.
hı.
Neler bize söylersiniz o noktada?
Şöyle, Sinop tabii ki her ilin önce kalkınması açısından Yatırımcının rentable hale gelen bir il olarak görmesi için nedir? Birincisi ulaşım çok önemli. Her ile ulaşımı, yolları. Yollarımız hamdolsun gelinen süreçte Türkiye genelinde birçok ilimizde bu artık takdire şayan bir noktada. İki, ildeki ticaretin, yani biz KOBİ dediğimiz düzeyde işte organize sanayi bölgelerimizde ki Sinop'un teşvik anlamında 6. bölge olması hasebiyle gerçekten ben bunu işte Ankara'da, İstanbul'da, diğer büyük şehirlerde ya da yatırım illerinde defaten paylaşıyorum. Diyorum ki Sinop 6. bölge. Birçok yatırıma, birçok teşviğe, birçok desteğe uygun olan bir il. Şimdi Sinop'la ilgili gönlümüzden geçen tabii ki bunu Hükümet Partimize de, AK Partimize de, Cumhur İttifakı'nda bulunduğumuz Milliyetçi Hareket Partimize de paylaşıyoruz. Diğer partilerimizde dediğim gibi altını kalın kalın çiziyorum. Asla ötekileştirmeden her kapıya gitmekten imtina etmiyoruz. Dolayısıyla Sinop'la ilgili sağlık açısından bir takım işte gerek doktorlarımız personel anlamında gerek ilgili tıbbi cihazlar anlamında hastanelerimizle ilgili. Yani yapmamız gereken şu, daha artı olarak tabii ki yapılan şeyler var ama ne olabilir? Birincisi bizim buraya KOBİ ve üzeri dediğimiz yatırımcıları çekebilmemiz için organize sanayilerimizi daha nitelikli, daha güçlü bir halde sadece il anlamında değil ilçelerle ilgili de bir çalışma yaparak. İki, sağlığımızın güçlü olması lazım. Üç, milli eğitimde okullarımızın, işte üniversitelerimizin daha tercih edilebilir okullar haline gelmesi için neler yapıyor? Şu anki gelinen süreçte değil mi? Tabii ki merkez endüstri mesleğimiz, Boyabat endüstri mesleğimiz, ilçelerdeki endüstri meslek liselerimizde birçok ilde olmayan ciddi makinalarımız, donanımlarımız var. Ama bununla ilgili üniversitelerimizde de aynı şekilde belki işte mühendislik fakültesi gibi bir takım yatırımlar yapılırsa daha da iyi olacak kanaatindeyiz. Bugün bununla ilgili biz Ankara'da dilimiz döndüğünce, elimiz erdiğince bunlarla ilgili konularda gündeme getiriyoruz. Sinop çok özel ve çok spesifik bir yer. Yani İç Anadolu'ya yakın olması, Doğu Karadeniz'e yakın olması, İstanbul'a gelişin gidişin kolay olması hasebiyle. Dolayısıyla bizim Avrupa'da birçok emekli olmuş ama İstanbul'a gelmiş, ya ben nerede yatırım yapabilirim diye değerlendirme aşamasında Sinop hiç aklına, Sinop'ta olmasına rağmen aklına gelmeyen insanlarımız var. Biz onlara yönelmeliyiz. Onları buraya çekmeliyiz ki geçen bir organize sanayide bir firma ziyaretinde bulunduk. Dönem dönem ziyaretlerimizi yapıyoruz, esnaf ziyaretlerimizi.
Orada çok spesifik işler yapan firmalarla istişareler yaptık. Çok da hoşuma gitti, çok da gurur duydum, onure oldum. Aynı şekilde Sinop'ta birçok firmamız da var ilçelerde de. Bunların sayılarını arttırmamız gerekiyor.
Gereken desteğin de verilmesi lazım. Hem bürokratik olarak sanırım, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
O noktada bazı şikayetler de aldık daha önceki dönemlerde. Umarım bundan sonra herhalde yatırımcının önünü açarız diye düşünüyorum.
Hı hı. Biz müdahil olabildiğimiz, buradan sizlerin vasıtasıyla bütün hemşehrilerimize, bütün vatandaşlarımıza sesleniyoruz. Büyük Birlik Partisi olarak doğru olan her şeyin yanındayız. Sadece elimizi kolumuzu değil, bütün vücudumuzu koyarız. Niye? Biz rahmetli Muhsin Başkan'ın dava arkadaşlarıyız. Dolayısıyla sadece Sinop için değil, tabii ki Sinop önemli. Biz Sinopluyuz. Sinop'la ilgili çalışmalar yapmak zorundayız. Ama Türkiye genelinde Ankara'da yaşayan Sinoplu bir hemşerimiz varsa, İstanbul'da yaşayan Sinoplu bir hemşerimiz varsa, Diyarbakır'da, Adana'da, Ağrı'da yaşayan Sinoplu bir hemşerimiz varsa, onlar adına yapılabilecek ne varsa teşkilatımız ve Tahir Şahin olarak 24 saat hizmetteyiz.
Şu anda tabii yorumlara da bakıyorum. Bayağı bir beğeni alıyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Sinop'umuzun gururu Tahir Başkan demiş mesela Murat Keskin Bey.
Var olsun.
Buna benzer bayağı bir yorumlar geliyor.
Var olsunlar. Hepsini ayrı ayrı seviyorum.
Evet.
Sinoplu olmak ayrı bir gurur. Büyük Birlik Partili olmak ve Sinoplu olmak ayrı bir gurur. Burada bir kez daha sizin vasıtanıza başta Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici olmak üzere Başkanlık divanımıza, il ilçe teşkilatlarımıza, başkanlarımıza, Alperen ocaklarımıza, bizler biliyorsunuz Büyük Birlik Partisi olarak Alperen ocaklarımız var. Ocaklarımıza, ocak başkanlarımıza, tüm teşkilat mensuplarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sevgili Başkanım, bu pandemi sürecini de alalım sizden bir değerlendirme noktasında.
Hı hı.
Hani Türkiye'de ve Sinop'ta pandemi süreci bir de sizin gözünüzle bakalım.
Hı hı. Hı hı. Şöyle Serhat Bey, biz bu pandemiyle ilgili Büyük Birlik Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici'nin esnafımıza ve milletimize katma değer sağlaması açısından defaten yaklaşık 4 aydır mecliste grubu bulunan 5 tane siyasi partiye bir çağrısı vardı. Sizler de bunu takip ediyorsunuzdur. 2021 yılı içerisinde 481 milyon mecliste grubu bulunan 5 tane siyasi partimize hazine yardımı var. Bu yardımı gelin bu sene almayalım dedik biz. Genel Başkanımız dedi ki ya zaten siyasi faaliyetler yok.
Üzerine bir de bizim harcamalarımız da yok. Ayrıca zaten sizin yıllardır kasanızda hazineden aldığınız bir bütçe var, bir rakam var. Dolayısıyla gelin bu parayı biz diyoruz ya samimiyet. Vatandaşımız artık sağcısı solcusu demeden işte ne olursa olsun o samimiyeti bekliyor. Biz de Büyük Birlik Partisi olarak dedik ki gelin bu çağrımıza kulak verin. Bununla ilgili de 5 tane partimize o 481 milyonu esnaflarımıza, bunun dışında yok mu başka çözümleri ya da fikirlerimiz? Şöyle, biz esnafımıza tabii ki devletimiz, bu bizim kendi düşüncemiz. Nacizane bireysel olarak da ben bunu katıldığım bütün programlarda da bahsediyorum. Biz insanlara krediler vererek ya da işte o kredilerin vadelerini uzatarak değil de gerekirse fondan esnafımıza, vatandaşımıza, kooperatifler üzerinden, odalar üzerinden, dernekler üzerinden gerekirse bir takım destekler sağlanmalı. Yani bu hibe yoluyla, kredi ve vadenin ötelenmesi değil de hibe yoluyla. Ayrıca bu süreçte yaklaşık bir yıldır vatandaşımız, esnafımız gerçekten Bağkur, vergi, SGK borçları ile ilgili ciddi çıkmazdalar. Bunları biz uzatmayalım da iptal edelim. Bunu biz mecliste de, Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Bey'in de, biz parti teşkilatlarımızda da bunları bahsediyoruz. Biz bunu öteleme yerine tamamen silelim. Niye? Bugün Serhat Bey gelinen noktada vatandaşımızın gerçekten 100 liraya, 200 liraya ihtiyacı var. Maskeden dolayı 900 lira ceza yiyen vatandaşımız onu düşünüyor. Ha diyeceksiniz ki belki çok ufak bir şey ama esnafımıza biz diyoruz ki büyük marketlerimizden ya da işte büyük ticari faaliyet noktasında esnaflar, küçük bakkallar, marketler, mahalle esnaflarımızdan alışveriş yapalım. Ha diyeceksiniz ki orada 50 lira 100 lira, emin olun o esnafın o gün 50 liraya 100 liraya ihtiyacı var. Can suyuysa can suyu. Bazen şey düşünüyoruz, ya 100 lira tamam kazandı ama değil ya, gerçekten o 100 liraya ihtiyacı olan esnafımız var. Ve bugün gelinen süreçte buna ihtiyaç var. Ufak çözümler belki ama gerçekten kalıcı çözümler. Bunu da biz bahsediyoruz. Onun dışında bizim gene seçim yardımı, şimdi bu 5 tane siyasi partiye seçim yardımı yapılacak 1 milyar TL. Yani eski parayla 1 katrilyon. Dolayısıyla biz bu parayı da esnafımıza, vatandaşımıza, evine ekmek götüremeyen asgari ücretli yurttaşlarımıza hiç kimseyi ayırmadan, ötekileştirmeden herkese hakkı nispetinde paylaştıralım diyoruz. Bunu Ankara'da da çok gündeme getiriyoruz. Mecliste de paylaşıyoruz. Katıldığımız canlı yayınlarda da dile getiriyoruz. Bu işi aşacaksak eğer Serhat Bey, hem devlet hem millet el ele aşacağız.
Evet. İnşallah.
İnşallah.
Temennimiz o yönde. Bir an önce bu illetten kurtulmak için zaten herkes mücadele ediyor.
İnşallah.
Umarım da bir an önce biter ve kurtuluruz.
Hı. İnşallah.
Sevgili başkanım, son olarak Sinoplara bir mesajla isterseniz bitirelim.
Böyle.
Neler söylemek istersiniz?
Hı hı.
Kapanışı yapacağız az sonra.
Hı hı.
Son mesajlarınızı alalım.
Biz Büyük Birlik Partisi Teşkilatı olarak tüm hemşehrilerimize hem kapımız hem gönlümüz açık. Umarım bizi de gönüllerine alırlar. Ben inanıyorum ki Sinoplu hemşehrilerimiz tevazu sahibi, nitelikli insanlar. Hiç kimseyi sağcı solcu olarak ayırmadan gerçekten hizmet edebilecek. Partimiz sabah 9, akşam 6 açık. Yapılabilecek ne varsa biz şunu özellikle belirtmek istiyorum. İnsanlarımız diyor ki ya başkanım biz şöyle bir talebimiz var, müdahale ol. Tabii ki oluruz, seve seve oluruz. Ama müdahil olmamız sonucunda oluşan bir işte insanlarımızın alın yazısı olduğu için, o onun kaderi olduğu için bu müdahil olduğumuz konular gerçekleşiyor. Yoksa Büyük Birlik Partisi olarak ya da Tahir Şahin olarak bizler sadece vesile oluyoruz. Rabbim iyilere ve iyiliklere vesile kılsın. Hemşehrilerimizin hepsini ayrı ayrı selamlıyorum. Sinoplu olmaktan, sizinle hemşeri olmaktan son derece gurur duyuyorum. En kalbi duygularımla selamlıyorum, saygılar sunuyorum.
Evet.
Sizlere de teşekkür ediyorum Serhat Bey.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten keyifli bir sohbet oldu. Bundan sonra inşallah sık sık bir araya geleceğiz.
İnşallah, inşallah.
Yine izleyicilerimizle bir arada olacağız, birlikte olacağız. Farklı konuklarla da olacağız inşallah.
İnşallah.
Sizlerle de siyasete güzel bir katma değer kazandıracağınıza eminim Sinop'ta.
Hı hı.
Hem nezaketinizle hem de çalışmalarınızla.
Teşekkür ederiz. Size de yayın hayatınıza başarılar diliyorum. Rabbim muvaffak eylesin.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.